O yolculuğunuzu merak ediyorum. E, meal okumadım hiç dediniz otuz yedi yaşıma kadar. Nasıl tanıştınız mealle ve e, Kur'an-ı Kerim'in Türkçesini okumaya başladığınızda nasıl etkilendiniz?
Ee, şimdi artık İslam'a karşıtlığım doruk noktasındayken e, Almanya'da yaşıyoruz o zaman. Bir Almanya'da o zaman tabii Türk kitapları falan pek bulunmuyor. Televizyonlar da yok o zaman. Ee, bir arkadaşın oğlu dedi ki Salim abi dedi, şey, üç tane kitap geldi Türkiye'den. İslam dinini hallaç pamuğu gibi atmış. Peygamberini de bırakmamış kendini de. Allah Allah, hemen ver onları bana dedi. Aldım. İlk iki tanesi, e, adam hala yaşıyor, profesör, reklamını yapmayayım. E, çocuklara versem okumaz. Ben İslam karşıtıyım, İslam karşıtı literatür okuyorum diye düşünüyorum. Kaldırdım attım. Bu ne saçmalık. Hiç kimse bu şeye inanmaz. Üçüncüyü açtım. Üçüncü, e, daha önce de bir yerde ismini vermiştim. Vermemde sakınca yok. Çünkü vermeyince de şey, bir tanesi yazmış geçen de, onu da söyleyeyim unutmadan. Turan Dursun diye birinin kitabı.
Hmm.
Adana müftülüğüne kadar yükselmiş. dört yaşında e, Kur'an'ı hıfzetmiş, ana dili Arapça vesaire. Bu da şu örnek aslında. Hani o mealci diyenler bir de bunu düşünsün. Yani böyle bir örnek de var. Sapıtmak isteyen veya sapıtan, niyeti kötü olan her şekilde sapıtır. E, onun kitabıydı öbürü de. Tanımıyordum o zaman. Açtım. Önce biyografisine baktım. Referans sağlam. Okumaya başladım.
Müftülüğe kadar gelmiş.
Tabii tabii her şeyi biliyor. Arapçası ana dili, daha ne olsun. Ee, bir yere geldim. Diyor ki zaten Kur'an diyor, kendi diyor, içinde diyor, falanca ayette diyor, İslam'ın da olmadığını, yani uydurma olduğunu veya olmadığını falan kendisi de yazmış diyor. Allah Allah, çok önemli. E benim e, annem, babam, ablam, çevrem Müslüman. O zaman şunun referansını bir göreyim de onlara da söyleyeyim. Boşu boşuna inanmasınlar dedim. Tabii o zaman ayet ne demek, sure ne demek bilmiyorum.
Hmm.
Sadece kavram olarak biliyorum. Bir ayet, sure lafı geçiyor. Şu anda da Türkiye'de çoğu bilmiyordur, onu da söyleyeyim.
Bilmiyorum.
Neyse ben tabii tanıdığım bir Müslümanı Türkiye'den aradım. Dedim ayet ne demek, sure ne demek? Söyledi. Bir iki kelime daha sonra dedi ki bir meal yollayayım mı sana dedi. Hayır istemem dedim. Ama ben aslında meal arıyorum o sırada.
He.
Çünkü o mealde onu görmem lazım. Ama içimdeki işte bunu şunun için anlatıyorum. Bu hislerde olan arkadaşlar bunu bir düşünsün. Hakikaten içinde biri savaşıyor seninle. Ben orada İslam'a karşı gelebilmek için mealden, ana kaynaktan okumam lazım. Ama meali elime almaktan korkuyorum. İçimdeki ses yok yok istemem diyor. Alma diyor. E, neyse o kişiye dedim ki hayır istemiyorum dedim. Sanki bana dinin reklamını yapıyor gibi.
Parantez açabilir miyim? Yani aslında orada İslam karşıtlığınız o dönemde İslam'ı bilmemekten de kaynaklı.
Tabii.
Yani insanların biraz davranışlarına bağlı olarak İslam'ı bilmemekten kaynaklı.
Tabii. Tabii ki. Tabii zaten İslam karşıtlığı hep İslam'ı bilmemekten gelir.
Bilmemekten. Doğru.
Başka türlü olmaz. İslam'ı bilen biri İslam'a düşman olamaz. İslam'dan başka bir şey olmadığını anlar. Bu Hollandalı mesela çok güzel örnektir. İsmi adım aklıma...
Eh.
Neyse.
Evet, yani Hollandalı o e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aleyhine film çeken, prodüsentliğini yapan, işte camiye gidip tanıdıktan sonra, şimdi mesela ne güzel bir Müslüman.
Ha ha, evet, tamam. Evet, evet, evet.
Dünyanın her tarafında İslam için ne yapabilirim diye uğraşıyor. Ee, işte o kitap okumaya başlarken o ayet, sure falan çıktı. Ee, Frankfurt'ta iş yerim çok e, merkez bir yerdeydi. Hemen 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 yani buranın Nişantaşı gibi diyelim. Daha doğrusu daha da fazla. Herkesin uğradığı bir yer. Ee, arkadaşlar da hep söyler kulüpten arkadaşlar. Hani biri geldi bir derdi oldu falan. Benim adresi verdiler. Hemen bana uğrasın, benim ofiste hallederiz falan.
Hmm.
Neyse biri geldi. Ahbaplardan biri, bizden büyük bir ablamız. E, Türkiye'den meal ısmarlamış. Onu getirmiş adamcağız. Tabii benim ofis yakın olduğu için bana bırakıp geri dönecek. O meali getirdi. Meal olduğunu söylediği an zaten ben şöyle duruyorum. Neyden korkuyorsun? Nedir korktuğun? Aradığın şey. Sonra o ablamızı aradım. Dedim ki böyle böyle ama şey yüzüm ekşi bir şekilde bir şey ısmarlamışsın dedim işte. Meal geldi falan. Ondan sonra, aa dedi Salimciğim ben dedi bir neden ısmarlamıştım. Ondan geldi. O sende kalsın dedi. Şimdi benden cevap. Ne yapacakmışım ben? Ne demek ne yapacağım? Günlerdir arıyorum zaten. Yani o ayet ve sureyi.
Yalnız tam yani tevafuk artık.
Tabii Allahu tabii Allahu Ekber. Hiçbir şey tesadüf değil hayatta. Yeter ki okumasını bilelim. Ve ben o meali aldım, eve gittim. Uzatmayayım, böyle önce bir öcü gibi falan. İçimdeki ses aman dokunma elleme vesaire falan. Dokunma elleme derken saygıdan değil ha, yani bir şey bulaşabilir orada. İmana gelebilirsin. <laughs> Korku o. Sonra açtım o ayeti sureyi. Alakası yok. Yani aynı şu fıkradaki gibi. Namaza yaklaşma dediği için yaklaşmıyorum diyor.
Ha.
Hani üst tarafı almamış, e, cımbızla çekmiş.
Alkollüyken namaza yaklaşma aslında.
Evet, evet. Şaşırdım. Bu kadar binlerce satmış bu kitap. Entelektüel geçinenler, kendilerini akıllı sananlar bunu okumuş, güya İslam'a karşı daha da bilenmiş. Ve bunu bir kere olsun şu referansa da bir bakayım diyememiş. Burada bir parantez açıyorum. Ee, galiba Instagram'dandı. Instagram'da bir e, hikaye veya benim bir e, programa e, şey yapmış bir tanesi, eleştiride bulunmuş. E, Ankara'dan e, kendisi avukat. Yani kim olduğu önemli değil ama böyle şeyini yazmış orada, şeceresini. E, Bilkent'ten mezun bilmem ne falan filan.
Önce onlarla övünüyor ya insanlar şimdi.
Evet, evet, evet. Sonra yazmış. Dayı demiş, sen önce bir Turan Dursun'u okusaydın, tek kaynaktan beslenmişsin demiş. Şimdi ben ne cevap vereyim?
<laughs> Evet.
Zaten ben Turan Dursun'u okuduğum için hamdolsun İslam'a girdim.
Yeter ki sen okurken oraya bakmayı unutma, referans vermiş. İşte ezbere bir şey var, karşıtlık var. Sorgulamadan.
Orada kibir de var değil mi? Ya ben ne eğitimler gördüm, neler yaptım ya Allah falan. Bunlar hani öyle bir kibir var değil mi? Mesela o avukatta, onu size yazanda.
Evet, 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 evet. Ne yazık ki, ne yazık ki. Ee, üzücü bir durum, acınacak haldeler. Ee, acınacak halde derken çekinmiyorum çünkü kel kele kel diyebilir ya. Ben de otuz yedi yaşıma kadar acınacak haldeydim.
Estağfurullah.
Yani ben otuz dört otuz beş oralarda sorgulamaya başladım. Niye dünyaya geldik? Ee, ölüp gideceğiz. Olur mu öyle şey? Ot muyuz biz vesaire diye. Ümit ederim o arkadaşlar da kibiri, inadı bırakıp sorgulamaya başlarlar. Çünkü hayat bu. Gerçek hayat bu.
Hocam orada şey yok mu biraz? Hani o kibirin getirdiği şey benlik, ben, ben hani puta tapma aslında orada kendini hani e, bunu çok güzel söylemişti.
Tabii
Fatih Hoca söylemişti herhalde.
kendi nefsini ilah edin.
Puta tapma hani kendin e, tapacağın şeyi belli ediyorsun. Yani kendin yapıyorsun bunu. Aslında orada taptığın şey kendinin benliği. O benlik hep ön planda herhalde.
Ee, benim görüşüm şu. İnsanlardaki o kibir izlediğimiz zaman şeytanda olan kibrin aynısı.
Hmm.
Yani secde etmem diyor. Niye secde etmem diyor? Beni diyor dumansız alevden yarattın, onu çamurdan yarattın. Mukayese ediyor. Şimdi kibirli insanlara bakalım. Genelde hep Allah'ın onlara verdiği lütuflar sebebiyle kibirleniyorlar. İşte işin komik tarafı bu. Yani bir tanesi zenginim diye kibirli. E rızk Allah'tan. O bilsin veya bilmesin. Bir tanesi benim boyum, endamım vesaire. Güzelliği, güzelliği veren de Allah.
Ya sen kimsin ki?
Yarın, yarın toprağa girdiğinde bunların hiçbiri kalmayacak.
Allah vermiş onu. Allah'ın o.
Ama aynı şeytanla, şeytanı yaratan Allah öyle yaratıyor. Allah'a karşı geliyor, diyor ki yok onu çamurdan yarattım, ben ona secde etmem. Sen kim oluyorsun? Şimdi burada baktığımız zaman zaten o kibir genelde şeytandan gelen bir haslet. Hmm. Bir ilk yani ilk yıllarımda duymuştum bunu. <clears throat> Pardon. Ee, alimlerden biri diyor ki kendini köpekten bile üstün görmeyeceksin. İlk duyduğumda böyle bir irkildim. Ya dedim insan üstün. Hani insan köpekten üstün. Sonra ayete bakıyoruz. Diyor ki iman edenler eğer gerçekten iman ettiyseniz en üstün olan sizlersiniz. Birincisi bu.
Hmm.
Müslümanların bunu bilip bir hücrelerine indirmesi lazım. İkincisi e, insanoğlunu öyle yaratıyor ki Rabbimiz eğer imanda kuvvetlenirse meleklerin üzerine çıkıyor veya hayvanlardan daha aşağılık oluyor.
İnşallah.
E şimdi köpeğe baktığımızda Yani kuduz olanları vesaire falan atalım. Yani parçalayıcı, kafası kırılmış olanları. Köpek fıtratın dışında bir şey yapmıyor. Fıtratı korumak, koruyor. Acıkınca bir şey bulup yiyor, evet. Ama fıtratının dışına çıkmıyor. Fıtratın dışına çıkan biziz. Yiyeceğimizden fazlasını talep eden biziz. Değil mi? Harcayacağımızdan fazla paraya sahip olmak isteyen, tamah eden biziz. E bu hasletlere baktığımız zaman insanlar gerçekten zavallı. Zavallı bir halde. Yani dünyalık gördü. Ben şeyden bahsediyorum şimdi. Allah'a inanıyorum diyen, Allah'a iman ettim diyen insan. Rızk Allah'tan. Belki bunu kavrayamıyorsun ama yahu yarının derdine niye düşüyorsun? Sen üstüne düşeni yaptın mı? Bize çünkü Rabbimizin dediği şu, e, nedir? Hani bize gayret. Biz gayretimizden sorumluyuz. İş için önümüzde şu imkanlar var. Bütün imkanları denedim. Olmuyor mu? Rahatım. Gece rahat rahat uyuyayım. Çünkü benden beklenen bu. Biz Allah'tan kendimizi soyutladığımız zaman kaybederiz. Oysa Rabbimiz diyor ki şah damarınızdan daha yakınım. Bu ne demek? Şu anda konuştuğumun, konuşmadan önce beynimden geçirdiğim her şey Allah'a malum. Ben hiçbir, hiçbir şekilde rol kesemem. E kesmeyeceğime göre yakaracağım da Rabbim var. Yani karşıma üç tane iş çıktı, üçüne de başvurdum. Olmadı. Namazın arkasında dua ediyorum. Rabbim ben eğer akledemeyip yapmadığım, gayret etmediğim bir şey varsa bana ilham et. Ben üçüne de gittim, başvurdum, öbüründe çalıştım. Benim görevim bu. İşte asıl özgürlük de bu. Hani bir taraftan özgürlük derken diyoruz ki ya sabah beş buçukta kalkıyorsun namaza, öğlendi, ikindiydi falan. E peki iyi de e, ben o öğlen namazında dinleniyorum. Ben ikindi namazında bir ara vermiş oluyorum.
Çok güzel.
Mutlulukla gerçekten. Veya yatsı namazı, yatsı namazında şükürle kılıyorum. Ve bir şükür, şükür namazı da kılıyorum. Şunun için şükrediyorum. Bugünün borcunu en azından Rabbime karşı ödedim. Ha ben ödedim de ne oldu ayrı bir konu. Yani ödenir mi? Rabbimize borcumuz ödenmez. Ama e, dünyevi borçlara baktığımız zaman bazı borçlar vardır ki katlanır gider, ödenmez, kapanmaz. Rabbimize borcumuzu ödemişiz. Yatsı yıkılmışız. Oh ne güzel rahat.